Dünyanın çok yukarısında küçük bir çocuk izliyordu. Kuşlar rüzgarda dans ediyordu. "Uçmak istiyorum" diye fısıldadı. Ari adındaki bu çocuk tepelerin arasında yer alan bir köyde yaşıyordu. Orada kimse gökyüzüne dokunmamıştı. Ari kendisini tüylü kanatlarla resmediyordu. En uzun ağaçlara tırmanıyor, bulutlara özlem duyuyordu. Ari'nin çizimlerini gören köylüler, "İmkansız hayaller" diye kıkırdadılar. "Yere bas, küçüğüm." Ama Ari hayaline sıkı sıkı sarıldı. Kuşların rüzgarı nasıl kullandığını, kanatlarının şeklini nasıl değiştirdiğini inceledi. Tahta ve kumaş parçaları toplayarak kendi kanatlarını yapmaya çalıştı. Her denemesi başarısız oldu, yere çakıldı. Morali bozulsa da pes etmeyen Ari devam etti. Uçmak, rüzgar ve makineler hakkında her kitabı okudu. Uçurtmaları, sıcak havayı, inancın gücünü öğrendi. Yavaş yavaş tasarımları değişti. Her seferinde daha büyük uçurtmalar yaptı, güçlerini test etti. Rüzgara binmeyi, gücünü hissetmeyi öğrendi. Yıllar geçti. Ari büyüdü, bilgisi de onunla birlikte büyüdü. İcatları yeni şekiller aldı. Bir gün köy meydanında harika bir makine duruyordu. Kanatlar değil, ipek ve ateşten bir şey. Bir gürleme ve bir duman bulutu ile yükseldi. Ari, kendi yarattığı şeyin üzerinde sonunda gökyüzüne dokundu.